Merhaba arkadaşlar. E, Brook, anam ben en son böyle miydim lan Brookhaven'da diyecektim de dördüncü bölüm geldi de arkadaşlar, bir dakika. Şeyi ayarlamayı unuttum. Kaldığımız yere gidelim. Gideyim ben. Şimdi karakterimi de öldüreyim. Ben en son böyle yapmıştım ya. Büyü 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 büyü. on yaşına geldik. Şu an büyüdüm ya. Yavaş yavaş şöyle çıktı. Daha nasıl gidiyor o yorumlara yazın. Ee, neyse arkadaşlar gidelim biz. En son kaçıyorduk arkadaşlar, hatırlarsınız dördüncü bölümdeyiz. <sighs> Yani arkadaşlar dördüncü bölüm başladı. Koş kaç, hemencik gizli bölmeye gitmeliyim. Hemencik koş koş gizli bölmeye. Aa, aman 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 ne oluyor, aman aman. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar geleceğim. Anam gizli bölmeye. Gizli bölme, gizli bölme. Tamam, gizli bölmeye girdim. Gizli bölmeye girdim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaç abi kaç. Geliyorlar mı lan acaba? Kaç ya. Kaç. Abi kaç abi, bunlar bizi öldürecek, kaç. Kaç kaç kaç. Kaçın. Kaç. Aa, aa. Neresi burası? Ben geriye mi kaçtım? Gir gizli bölüme gir bir dakika. Koş koş ya koş. Ters bölgeden gidiyoruz. Kaç abi kaç. Bu uçağa binmiştik. İyi ki de bir... Oh. Kaç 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 kaç. Buradan nereden gidiyorduk lan? Kaç abi kaç. Hemencik. Aa, buradan buradan indirdim, bankaya geldik. Aa, kartım yok, hayır. Kaç abi, buradan kaçmalıyım arkadaşlar. Buradan hemen kaç kaç. Gelecekler mi acaba? Kaç kaç arkadaşlar, kaçalım ha. Arkadaşlar like atarsınız ben arkadaşlar abone olmazsınız. Like. Arkadaşlar burada ice cream videosuna e, like atmayı unutmayın. Tamam. Onunla bir atın da. Hadi şey gelsin hemen. Ice size bağlı da. Ice cream. Ama size bağlı tabii. Ice bir dakika. Abicim kaçmam lazım benim. Burası neresi ya? Alanda sıkıştık he. Ortası yoldan gidiyorum ben de çok kötü sıkıştım. Ha? Burası neresi? Tamamdır tamam tamam. Aa, tamam dur unuttum. Buralar benim bildiğim yerde. Kaç ışığı. Tamamdır. Buralarda şimdi sistemler yapalım. Kameralar. Polis kameraları. Polis kameralarından inceleyelim. Bir dakika. Çok arkadaşlar hep ses konuşma sesleri geliyor, kusura bakmayın da. Ya Ne ya? Arkadaşlar burada deniz var. Ee, burası market. İşte lan ne olmuş? Şehir yanıyor. Ha, şehir yanıyor. Ne oluyor hastanelerde? Ne oluyor? Neresi buralar? Allah'ım elim gitti. Neyse tamam. Bir şey dur lan o. A, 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 a. Arkadaşlar gelin değilsin, kusura bakmayın. A, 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 a. İki saat sonra. Aa, ne oluyor bana? Burası neresi ya? En son bir yere gelmiştim. Ne oldu bana? Oh, ne oldu bana ya? En iyisi gideyim. Buradan artık yeter ya. Yeter. Çık buradan, kaç ya, kaç. Dur, şuradan gidelim. Aa, çıkış yok burada ya. Çıkış yok. Ya, ya, ya. Buradan nasıl çıkacağım ya? Olamaz ben burada. Aa! Arkadaşlar kusura bakmayın, banlanma yaşanıyor da biraz. Oh, arkadaşlar zaten burada başladım diye diyorsunuz, zaten iki saat sonra demiştim. Arkadaşlar bir dakika ya. Oh! Neye başa geldim yine ben ya? Uy, şuradan bir metro bineceğim, İstanbul'a gideyim. Ya da Ankara, artık Ankara'ya gitme vakti. Bir Ankara'ya gidelim. Güle güle İstanbul, seni seviyorum. Seninle çok güzel günler yaşadık. İşte metro, işte işte metro burada. Aa, metro bozuk mu? Annesi binelim. Gidelim. Gidelim ben. Gidelim. Artık gidelim. Artık ben bu şehirden gidiyorum. En iyisi bir gideyim. Ya, ne oluyor? Ne oluyor? Annesi otur tamam, bir şey yok. Metro çok hızlı gidiyor. Hızlılık korkusu ya. Tabii gerçek hayatta. Metro inşallah Ankara'ya gidiyordu ya. Tam bizde yazmıyor mu metrolarda? Onun şey var mı acaba ya? Oğlum hiçbir şey, bir şey de yok metro. O Brookhaven'da da her şey var. Neyse bekleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Metroya binip artık Ankara'ya gidiyorum. Bu yerden ben çok sıkıldım. Sıkıldım.
Aa, ne güzel ya. Mis gibi şey işte. Lan ne oldu? Ne oldu lan? Herhalde akşam oldu ya. Herhalde akşam oldu. O yüzden ışıkları kapattılar. Oğlum bu metroda niye böyle çok şeyler oluyor? Kafayı yiyeceğim. Metroda çok şey oluyor ya. Oğlum bu nereye gidiyor artık? İnin bitmiyor. Ankara bir de şehrine gideyim artık, sıkıldım ben. İstanbul, İstanbul. Ankara'ya gidiyorum artık ben. Metroyla Ankara'ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma like edersiniz İstanbul'a geri dönelim. Dönerim. Ama atmazsanız çok üzülürüm. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda şeye de bakacağız. İki dakika oldu mu? Uf. Metro, metro şu an devam ediyor. Arkadaşlar gelin sohbet edelim. Akşam oldu zaten. En iyisi birazcık dolaşayım. Ankara'ya gidiyor. Zaten. Ah! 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 Ne oluyor? Oğlum bir, bir anda metro salındı. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Oturayım şuraya. Uf. Ne oluyor? Ya da dur otur ya otur. Neyse uyuyayım, yarın Ankara'da olurum. Dur uyu. Beyler bunu öldürelim ya. Boş verin lan kalsın. Ah, iki saat. Ah. Ee, abicim ışıkları yakar mısınız? Tabii. Abi sabah oldu mu? Oldu oldu. Abicim, abicim burada, burada abim biz nereye gidiyordu bu? Abi sorması ayıp da bu nereye gidiyordu acaba sorabilir miyim? Abi kardeş bu bu Ankara'ya gidiyor. Bu tamam doğru bindik ya. Abi bak ama bazen lokluk şey düşür bak. Bazı metre getirdiği yeri gö- geri götürüyor. Bak abi sen de böyle bir şey yapamazsın. Lan! Bu nereye geldi? Kaç? Nereye geldi lan? Bu nerede geldi? Nereye geldi? Lan ne oluyor? Geldik mi ya? Kimse yok. Lan niye duruyor ara aracı? Annesi galiba geldi. Ah, ah.
Oğlum kesin bu da şey. Kesin bu da şey. Kesin bu da şey. Of. Ben buraya gidiyoruz da yine bir şey olmasın yeter ya. Metroya bindik gidiyoruz. Ah, gideyim şurada da. Az kaldı ya. Arkadaşlar videonun dakikalık olacak söyleyeyim. Ee, mesela tam ne oldu? Çat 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 çat. Ay ah. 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 Ah, ben gittim galiba. Ben burada çok çok sıkıştım. Ah. Ah, ah, ah. Daha fazla dönemiyorum. Ah. Onuncu dört arkadaşlar. On bir iki, iki gün sonra kötü anlar var. Beşinci bölüm yani sezon finali. Arkadaşlar kendinize kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.